Dostlar, herkese merhaba. Bugünkü videoda bankalardan normal vadesiz hesap açarak Work and Travel yaparken herhangi bir SSN, yani sigorta numarasına gerek olmadan nasıl bonus alırsınız her bankadan 200'er 300'er dolar. Bunu göstereceğim. Hadi başlayalım. Dostlar, şimdi gidiyoruz. Washington DC'nin merkezindeyiz şu an. Burada bir sürü bankanın çok çeşitli yerel ve işte genel Amerika'nın her yerine yayılmış bankalardan bonus toplamaya çalışacağız. Az sonra detayları zaten her banka için vermeye çalışacağım. Ama genel mantığı kavrasanız zaten anlayabiliyorsunuz. Çoğu banka direct deposit, yani işverenin direkt olarak hesabına yatırdığı, yani bunu işveren paycheck de olarak verebiliyor. Paycheck olarak alıp da kendiniz bankaya yatırırsanız bu olmuyor. Burada yapmanız gereken şey işverene banka hesabınızın routing number, account number gibi bilgilerini vererek oradaki muhasebecinin işte veya işverenin kendisinin sizin hesabınıza direct deposit yapması. Bunun için de belirli şartlar var. Az sonra değineceğim. Dostlar, şimdi bir bankaya geldim. Citizens Bank burada gözüküyor zaten. Burada şimdi 400 dolarlık bir checking account bonusu varmış. Bunun detaylarını öğrenip sizlere vermeye çalışacağım. Hadi girelim içeri. Dostlar, şimdi bankadan çıktım. Abiyle bir yarım saat bir görüşme yaptık, bankacı abiyle. Çok güzel, verimli bir görüşme yaptık. Ve sonucunda 500 dolarlık bir bonusu almak için hak kazanmış kadar oldum. Dostlar, şimdi Citizen Bank'tan çıktık. 500 dolarlık bir teklifleri varmış. Dayı da orada yatıyor. 500 dolar 10 numara bir teklif. 250-250 ayrılıyor. İlk 250 sadece 1000 dolarlık 60 gün içinde bir direct deposit yapmanız gerekiyor. Yani işvereninizin size maaş yatırması gerekiyor. Videonun başında da anlattığım gibi yani bütün bankaları tek tek anlatmaya gerek yok. Ben uygulamalı göstermeye çalışıyorum yine ama belli şartlar var. Yani direct deposit denen şey sizin çek olarak yatırdığınız veya kendi cebinizden para yatırmanızda olmuyor. Sadece bir işverenin sizin adınıza sizin banka hesap bilgilerinizi muhasebeci aracılığıyla işte veya kendisiyle hesabınıza göndermesi, yani maaş ödemesi yapması. Bu direkt direkt bir ödeme, yani dediğim gibi kendiniz yaptığınız herhangi bir yöntemle direct deposit alamıyorsunuz. Eğer bunu yaparsanız işte ilk bankanın ilk bonusu 250 dolar buna geliyor. Diğer 250 de savings account var, yani birikim hesabı. Checking'e çok benziyor ama doğrudan bir harcama yaptığınız bir hesap değil. Biraz daha kendi finansal bütçenizi kontrol etmeniz için yapılan bir şey. Buna ücretsiz olarak checking hesabından, yani paranın yattığı hesaptan aktarım yaparak her ay 500 dolar aktarırsanız, 3 ay boyunca 500 dolar aktarırsanız daha doğrusu, buradan da 250 dolarlık daha bir Bonus alabiliyorsunuz. 10 numara bir teklif. Yani 500 dolar dediğiniz para şu an herhalde 19-20 bin lira falan para yapıyor. Kritik bir para. Kesinlikle öneriyorum. Sakın böyle teklifleri kaçırmayın. İstediğiniz kadar checking hesabı açabilirsiniz. Yeterince gezin. Dostlar, şu anda başka bankalara doğru yola çıktım. Dediğim gibi lokal bankalara, yani kendi bölgenizde bulunan sadece veya sizin bölgenizde çokça bulunan bankalara gidebilir veya genel böyle işte Bank of America, Chase gibi bankalara gidip oralardan hesap açabilirsiniz. Eğer doğru takvim planlamayı yaparsanız ve işte direct deposit miktarlarını zamanında karşılayabilecekseniz olabildiğince fazla bonus veren, iyi bonus veren bankalardan hesap açmanızın hiçbir zararı yok. Dönerken de kapatmanızı tabii ki öneriyorum. Dostlar, şimdi bir bankaya geldim. Bu banka mesela sadece online hesap açıyormuş. Yani online hesap açınca daha doğrusu bonusunu veriyormuş. Ama biz J1'lar, yani geçici vize sahipleri bu online tekliflerden yararlanamıyorlar. Bankaların sistemleri otomatik olarak reddediyor. Bu nedenle buralardan açamıyoruz. Banka normal hesap açıyormuş ama bonussuz oluyormuş. Online kullanımı teşvik etmek için. Ama olmuyormuş. Bu da aklınızda bulunsun. Yani J1 öğrencileri olarak bankaları şubelerinde açmamız şart. Bonuslardan da böyle yararlanabiliriz. Ama bazı kredi kartlarında Discover gibi zaten şube diye bir şey yok. Onları direkt kendiniz online olarak açabiliyorsunuz ama normal banka hesaplarında böyle bir şey yok. Dostlar, Washington DC'de başladığımız videoyu şu an Alaska'da bitiriyoruz. Eklemek ve özetlemek istediğim birkaç bilgi var. Bunların üstünden tekrar geçeceğim ve videoyu bitireceğim. İlk olarak ben DC'de 5-6 tane bankaya gittim ve hepsinin güzel bonusları vardı. Banka hesabı açmak yaklaşık yarım saatle bir saat arasında sürüyor. 45 dakika olarak varsayabilirsiniz. Yani özel bir gün bunun için arayacaksınız. Bir tanesinin açılımı 45 dakika falan sürüyor. Ve ben de banka hesabımı açarken bütün bankacılara hemen hemen sormaya çalıştım. SSN gerekiyor mu yani? SSN olmadan bir insan, bir öğrenci gelip burada hesabını açabilir mi diye sordum birkaç tanesine. Benim sorduğum hepsi SSN olmadan açıyoruz. Hatta adres kanıtına da gerek olmuyor SSN olarak olmadan açılırsa dediler. Bu da gayet iyi. Çünkü adres kanıtı dediğimiz olay ya bir banka statement oluyor, yani bankanın aylık size gönderdiği ekstra oluyor. Ya da kaldığınız otel, motel veya işte apartman neyse sahibinden veya yöneticisinden aldığınız, onların elinde zaten hazır bir evrak bulunuyordur onun için. Öyle bir adres kanıtı oluyor.
Ya da işvereniniz sizin için şu adreste kalıyor bizim işçimiz, çalışanımız diye bir hazır bir belge verebiliyor. 3 tane benim aklıma gelen opsiyon var bunun için. Ama SSN yoksa buna da gerek olmadığını söylediler. Bu da bayağı iyi bir şey. Biz bu videonun altına ekip olarak hazırladığımız güncel büyük bankaların bonuslarını bırakıyor olacağız zaten. Grupta da paylaşıyor olacağız. Grupta değilseniz kesinlikle alttan gruba girin. Mükemmel bir grubumuz var. Güzel bir yardımlaşma dönüyor orada. Ama bulunduğunuz bölgede çokça şubesi olan veya sadece sizin bulunduğunuz bölgeye odaklanan bankalar olabilir ve bunların da güzel bonusları olabilir. Bunları lütfen kendiniz araştırın. Abi bonusu aldık şimdi. İşte 90 gün geçti, 100 gün geçti, 10 gün geçti, 20 gün geçti. Ben bütün şartları karşıladım. Bonusu alacağım birkaç gün sonra ve bu hesaplar açık kalsın mı? Bu hesapların zaten banka açılırken size söyleyecekler. Aylık 5 dolar, 10 dolar bir ücreti oluyor. Eğer hesabınızda gerekli parayı bırakmazsanız, atıyorum 1000 dolar bırakırsanız bu fee'yi ödemiyorsunuz. Aylık ücreti ödemiyorsunuz. Ama onun dışında ödemeniz gerekiyor. Bu da iyi bir şey değil. Bu nedenle bonus aldınız mı? Dönüyor musunuz? Dönmeden önce banka hesabınızı gidin kapattırın. Ama bir tanesi kesinlikle açık kalsın. Çünkü tax return almanız lazım. Yani Ocak ayında, 2026'nın Ocak ayında başlayan bir vergi geri alma süreci var. Bu süreçte de banka hesabınız, bir adet banka hesabınız açık kalsın ki oraya ödeme alabilirsiniz. Bunun için başka bir yöntem kullanmanız neredeyse mümkün değil. En sağlıklı yöntem kendi bir adet banka hesabınızın açık kalması. Bunun için de bir öğrenci hesabı açarsanız hesabın içinde para bırakmanıza gerek kalmayacak. Öğrenci hesaplarında aylık fee yok. Bunun için özel bir hesap açabilirsiniz bonustan bağımsız. En son olarak eklemek istediğim şey, kesinlikle bunun planlamasını doğru yapın. Atıyorum 6-7 tane hesap açacaksan ben ne zaman şu hesaba direct deposit alacağım? Bunun 60 gün mü şartı var, 90 gün mü şartı var, 120 gün mü şartı var? Buna bakmam lazım. Yani atıyorum A bankası 60 gün içinde 500 dolar direct deposit yap diyordur. Sen C bankasından da açmışsındır. C bankası 120 gün içinde 500 dolar istiyordur. O yüzden A bankasını ilk sıraya koyarsın. İşverenine ilk A bankasına deposit yapmasını söylersin. Ve ilerleyen haftalarda banka bilgini, ödemeyi alacağın, işverenden ödemeyi alacağın banka bilgini C bankasına kaydırırsın. Bu şekilde bir sistem kurman lazım ki sağlıklı bir şekilde bütün bonusları alabilelim. Bu videoda aklıma gelenler bu şekilde. Eğer sorunuz falan olursa gruptan da yazabilirsiniz. Veya burada yorumlardan yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız kesinlikle. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.